Şimdi Saadet Partisi grubu adına Samsun Milletvekili Mehmet Karaman'a söz veriyorum. Sayın Karaman, buyurun.
Sayın Başkan, muhterem milletvekilleri, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Güzelhisar Kız Öğrenci Yurdu'nda yaşanan elim hadise ve ülke genelinde K H K yurtlarındaki sağlık ve can güvenliği sorunlarının araştırılması amacıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu grup önergesine binaen Saadet Partisi grubu adına düşüncelerimizi arz ediyorum. Kıymetli milletvekili arkadaşlarım, evet, ölüm hak ve ölüm mutlak. Bundan şüphe yok. Ancak bizler cüz'i iradelerimizle ne yaptık? E, eğer bu elim hadisedeki gibi yöneticiler üzerine düşen sorumluluğunu yerine getirmemişse bu yapılana bir bakıma cinayet de denebilir. Kıymetli milletvekili arkadaşlarım, her genç bir dünyadır. O güzel dünyalarımızdan biri daha üniversite son sınıf öğrencisi olan Zeren Ateş kardeşimiz aramızdan ayrıldı. Kim bilir ne hayalleri vardı, ne hedefleri vardı, ne yapacaklardı. Ben de iki kız babasıyım. Şu an o acılı ailenin durumunu hakikaten düşünemiyorum. Sizler de düşünemiyorsunuzdur. Allah kendilerine sabrı cemil versin. Evet, Rabbim sabır versin. Ama sorumluluğu, ihmali, hatası olanlar da öncelikle bu dünyada hesabını verebilsin. Bu ülkede çocuklarımıza yönelik şiddetten, tacizden, tecavüzden, canlarına kastan korkar hale geldik. Allah aşkına korkular içinde yaşanır mı? Kabul edebilir misiniz bu durumu? Bir kız kardeşimizin daha başına gelene bakın olmaz. Böyle bir şey olmasın artık. Şimdi bu elim hadise ivedilikle araştırılsın ve bu acı herkes için bir dönüm noktası olsun. Gelin bu eksikliklerin, ihmallerin üzerine hep beraber gidelim. Gidelim ki son günlerde iyice imajı zedelenen yargımız da burada üstüne düşeni yaparak insanımıza bir güvence olsun. Yargıya güvenilmez ki, yapanın yanına kar kalır, kar kalır anlayışına hep beraber mani olalım. Kıymetli kardeşlerim, sürekli bu tip tekliflerimiz iktidar tarafından reddediliyor. Bakın, iktidar ve muhalefet kavramlarını bir kenara koyuyorum. Kıymetli milletvekili arkadaşlarım, bu gençler bizim gençlerimiz. Bu gençler bizim geleceğimiz. Biz onların malını, namusunu, canını korumak için çalışmayacaksak niçin buradayız? Nereden geldiğine bakılmayıp doğru olana hak verebilmeliyiz.
Evet Sayın Karaman, lütfen tamamlayalım.
İvedilikle bu elim olayın meclisimizin uhdesinde araştırılmasına lütfen destek veriniz. Kaza değil, ihmal öldürür. Bizler bu ihmallerin, hataların ve eksikliklerin önüne geçmek için gereken çalışmaları yapmazsa Allah korusun hepimizin böyle elim hadiselerde mesuliyeti olacaktır. Bu sebeplerden ötürü hepinizi hiç olmazsa bu sefer sorumluluğumuzu yerine getirmeye davet ediyor ve hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyorum Sayın Karaman.